Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Gods of Arena serimizin ikinci bölümünden merhabalar. İki yıldızlı görevden devam edelim oyunumuza. Evet. Umarım bu arada keyifli olur ve sesim iyi geliyordur. En son bir esir almıştık, böyle kıyafetlerini falan dizmiştik. Kölelerimizin, gladyatörlerimizin daha doğrusu. Bu arada arkadan gelen sesler için kusura bakmayın, yapabileceğim bir şey yok. Oyun sesine bir baktım önceki videoyu ayarlarken çokmuş, ondan kıstım oyun sesini. Aslında o bir önceki bölüm kısmıştım, ellemedim şu an. Öyle yani. Evet. Yavaştan seviye 5'e geliyoruz. Bu arada şöyle hangi görev diye. Yay almak için sadece şey istiyor. 2'yi bir bırakak, 3'lük görev yapalım. Yan görevlerden biraz para kasalım. Ondan sonra ana göreve devam ederiz. Hop. Tamam, bunu güzel vurdum. Hop. İyi. İyi hasar verdik. Hop. Tamam oldu. Yok lan, bu fazla hasar veremedi. Aa, yapamayacağız galiba. Aa, iyi aldık. Şunu şöyle kullanalım bari. İyi ki diğeri öldü abi, ölmedi. Tamam, aldık ya. Lan aldık da şey yapma bari. Özelliği de olsun, alırız. Tamam, iyi oldu. Bu arada hızlı giriş yaptım. Aa bak. Geçen internet kapatmıştım. Ondan reklam yoktu. İnternet kapatmayı unutmuşum. Şimdi esir olarak şu 4 seviyeli almaya çalışalım. Bir demirciye girelim. Güzel bir şey yoksa ayakkabı eksikmiş. Ayakkabı alalım o zaman biz. 3 tane kaskım var. Kask almayacağım onun için.
Ayakkabı. Yok. Ayakkabı da yok. Hı. Bu arada şu kasklardan artık birini atabilirim herhalde. Atalım birisini. Tamam, şimdi üçlük görevlere devam edelim. 2000 para kasıp, bu arada bunu alamayabiliriz. Fazla kişi var. 2000 biriktirip esir almayı düşünüyorum. Yeni esir. Yeni esir alınca şu bu özelliğini kullandığım elemana atıcı şeyini vereceğim. Dart. Ha, dart. Evet, dart vereceğim. Bu arada umarım sesim iyi geliyordur. Nasıl geldiğini şu an bilemiyorum. Evet. Kolaymış aslında. O kadar da zor olmadı. Bir önceki daha zordu sanki. Demirciye bir kere gireyim bakayım. Yok. Güzel bir şey yok. Bul ve yok et. Hadi bakalım. Alamayabiliriz ya bunu. Şu çekiçli elemanı indirirsek belki alırız. Fazla hasar vuruyor muhtemelen. Hop. Ölmeden bari şey yap. İyi bak. Aldık herhalde. Ama ikisinin de canı çok az. Alamayabiliriz. Kaçırmazlarsa iyi olur. Lan hepsi de kaçır. Hepsi mi kaçar lan? Heh, iyi. Zor bela alıyoruz. 2000 oldu, çok güzel. Aa, eleman yok. Ne yapacağız? Acaba hepsini okçu mu yapmayı denesem?
Yok ya. Bence tamam o zaman bir bakalım demirciye. Eldiven. Güzel eldiven. Saldırı 12, isabet 3, saldırı 15, isabet 1. Neyse, darta o kadar fazla para vermeye gerek yok. Bir tane var elimizde. Ana görevden devam edelim. Ya bu bölüm ya da bir sonraki bölüm ana görevin ilk haritasını bence bitiririz gibime geliyor. <clears throat> Hızlıca bitirmeye çalışacağım. Ondan bitiremezsek bile bundan sonraki bölüm kesin bitiririz gibime geliyor. Evet. Kolay geldi artık bunlar. Yay verdi, güzel. Bunları okumayacağım. Aa bak, Cassius'a ilk bölümde söylediğim böyle şey seçme geldi. Ben Cassius'a normalde kalkan eleman olarak veriyordum. Ama acaba bu sefer farklılık mı yok? Ya ben bildiğimi yapayım ya. Belki ileride değiştiririm. Eldivene gerek yok ya. Hazır yedekte bir tane var. Fazla almaya gerek yok. Evet, geldik. Drusus'u alalım ya bence. Aldım gitti ya. Aa, bakın bu arada bu böyle yerlerde güzel, daha güzel eşyalar ortaya çıkıyor. Bu neymiş? Bu arada şunu en ileri alalım. Tamam, bunu alalım. Para kalmadı ama neyse. Hemen şunu giydirelim. Senden kılıcı alalım bu arada. Sana kılıcı verelim. Diğerine ok verdik zaten. Tamam bak, yeni gelen elemanı da hemen dizdik. Tamam oldu ya. Şimdi bu Cassius'a kalkan gerekiyor. Ama kalkan için para yetmiyor. Aa bak, bu görevleri biliyorum. Şey görevleriydi. Neyse, ana görevden devam. Dikkat! Cornelius okulun şampiyonu, yetenekli ve korkusuz büyük Cassius. Dalga mı geçiyorsun? Savaşçın bir iki kötürümü yendi diye onun yenilmez olduğunu sanmıyorsun değil mi?
Evet, bence alırım. Bunlar kolay. Hop. Hepsi hasar yedi, güzel. Yayların da böyle özellikleri var böyle. İleride görürüz. Bu arada 10 dakika olmuş bile. Bir 17 dakikada falan bitiririm videoyu. Yapacak bir şey yok. Fazla uzun yapmamaya çalışacağım. 1000 altın verdi, güzel. Ha bak, dediğim gibi buna da ok vereceğim. Çok güzel oldu bu. Aa, bu neymiş? Kılıç dans. Bunu veririm ya ben. Alırım. Sana da bunu veririm. Kılıç dansı iyidir. Sadece Cassius'a kalkan kaldı. Zaten diğer elemanın oku var. Okun özelliği de bütün düşmanlara şey veriyor. Hasar verip geçiyor, delip geçiyor. Şöyle hemen yapalım. Böyle biraz da ileriye atıyor. Hop, seni de kullanalım. Öleceksin sen. Tamam, bunlar da kolay. Bizim diğer eleman nasıl? Niye öldü ki? Ha, bak bunlar fazla vuruyor ha. Aa, Cassius ölürse biz bittik. Aa bak boşa gitti. Tamam, öldük. Hadi okçu, halledersin. Cassius ölmedi. Aa, kıdım canı kaldı. Helal. Kılıç verdi. İşimize yaramaz ama satarız. O yönden işe yarar. Yani şimdi bir esire daha gerek yok bence. Sağlık ona da gerek yok. Tam isabet. Ben kullanmayacağım. Evet. Şöyle demirciye girelim. Zırh. Zırh alırız. Kalkan göremiyorum. Kalkan gördüm.
Bence kalkanı, iyi bir kalkan alayım ondan sonra. Şimdi kötü kalkanı aldıktan sonra boşuna para vermiş olurum. Kalkanı veren görev neydi? Bir yerden kalkan veriyordu bir görev yaparsa. Kaldırdılar mı lan? Eskiden çok güzel bir kalkan veriyorlar. Ya satın alıyorduk, hatırlamıyorum ki. Satın alıyorduk muhtemelen o zaman. Ha, bakın babanın endişesi 2 seviye oldu. Zorluğu 2 yıldız oldu. Zaten 2 yıldız mıydı? Hatırlamıyorum da. Neyse. Alırız herhalde. Dart kullanıyor onlar. Aa, bu bunu kullandı diye adam dondu. Hop. Hop. Lan bastım ama ya geç. Bastım ilkinde olmadı. Tekrar bastım, geç oldu. Hop. İyi güzel. Tamamdır. Bunlar da çok para vermiyor aslında. Şimdilik. O kadar para vermiyor yani. Bu arada görevlerin açıklaması var da. Ana, biz bunu yapamayız. Öldük. Adamları gördüm. Kaybettik kesin. Aa, bir de şey var şöyle. Kullanıyorum ama boşuna. Bunlar güçlü. Seviyeleri güçlü. Yüksek yani. <clears throat> Neyse, olur öyle şeyler. Aa, böyle bahis var. Bahisi 200 sırf şey için bahis verdim. Size göstermek için. Ben normalde bahis yapmıyorum.
Böyle kalkanlı adam, bir de şey mızraklı. Ulan tam da bağış verdiğim geberdik. Aa, bunu kullandı diye ne oldu lan? Aa. Vay, kazandım. Evet. Paramız var. Aa bak, buna da şey gelmiş. Sana da mızraklı hoplamakus. Mızraklı kullanmanı istiyorum da. Retiarus. Tamam, hoplamakus kalsın sende. Mızraklı olsun. Sen tam bir tank olacağın için sana bunu alalım. Ben bunu bilmiyorum. Ama çok para ya. Ben buna o kadar para vermek istemiyorum. Ama o yazan doğruysa tek vuruşta adamı öldürüyor. Ama yakın mesafe. Buna o kadar para verilir mi? Mallıkla yapmış olabilirim ama bir denemek isterim. Bunu Cassius'a vereyim. Aa, seni sadece o mu kullanabiliyordu? Kılıç dans. Tam isabeti bir de denemiş oluruz. Evet. Beni ve savaşçılarımı asla yenemezsin evlat. Finaller benim olacak. Şu aptal keçinin meğlemesi benim yolumdan çeviremez Olympus. Cassius. Hadi bakalım. Şöyle okulda okun aktif gücünü kullanalım. Lan Cassius ölürse var ya. Ya. Daha dolmadan öldü ya. Kaybettik bu oyunu. Cassius'a güvenmiştim. Nasıl oldu ya? Biraz daha güçlenmemiz lazım.
Zaten çıkmama gerek yok. Kaybettiğimiz için. Hadi bir görev daha yapayım. Ondan sonra videoyu bitireyim. En iyi parayı verene yapayım. Tamam, liman fareleri. Şu Cassius'u deneyeyim. Bu arada diğer adamın elindeki şeyi çıkaracağım. Kılıcı. Ya da bu Cassius'un elindeki kılıcı. Dur. Ben deneyemedim. Denemek istiyordum ama artık bir sonraki bölüme kaldı. Şunun şeyini çıkaralım. Ölüm dokunuşunu diğer elemana verelim. Mızrak kullanacaktı değil mi? Tam isabet. Bu cirit. Neyse. Sen mızrakçı olmasan mı acaba? İki kılıçlı kullanabilirsin. Baltalı mızrak kullanabilirsin. Baltalı mızrak mı bu? Balyoz gibi bir şey. Bu mızrak bildiğin. Bu da üç uçlu mızrak. Okçu zaten. Bu da kalkanlı. Seni mızrakçı yapacağım da mızrak almam lazım sana. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. 20 dakika oldu neredeyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.